Herkese selam. Bugün sizlere yayınlarda bana sıkça sorulan sorulardan biri olan Ranni Questline'ını nasıl yapacağınızla alakalı bir rehber videosu hazırlamak istedim. Buna benzer görmek istediğiniz başka rehber videosu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oyun üç sene önce çıkmış olsa da yayınlarda oyuna yeni başlayan pek çok kişiye rastladım. O yüzden baştan anlatacağım. Videoyu bölümlere ayırdığım için size gerekli olan bölümü atlayabilirsiniz. İyi seyirler. Quest'e başlamak için tahmin edersiniz ki en başta Ranni'yi bulmamız gerekiyor. Kendisi tam olarak map'te bu kısımda bulunuyor. Buraya gitmenin de iki yolu var. İlki önce Magritte'i, sonrasında da Stormveil'da bulunan Godrick bosslarını kesip direkt Ranni'nin olduğu kısım olan Liurnia'ya varabiliyorsunuz. Ha yok benim acelem var derseniz de şu kısa yolu takip ederseniz hiçbir şey kesmeden de Liurnia'ya gidebiliyorsunuz. Liurnia'da yolları takip ederek burada bulunan kaleye geliyorsunuz. Ranni'ye ulaşmak için kaledeki Loretta boss'unu kesmeniz gerekiyor. Ranni'yi kendi kulesinde bulup diyaloğu yorduktan sonra üç kişiyle tanışmamızı istiyor. Gidip onlarla da diyalogları yoruyoruz. Eğer gelip Ranni'yi burada bulamadıysanız Ranni'ye gitmeden önce Altus'a gidip Radahn Festivali'ni başlatmışsınızdır. Her iki şekilde de buradan sonrası için Radahn boss'unu kesmeniz gerekiyor. Radahn boss'unu kestikten sonrasında şöyle bir sinematik giriyor. Map'te şu bölgeye bir meteor düşüyor ve yeraltı şehri olan Nokron'a erişim sağlıyoruz. İşaretli bölgeye gidince bizi büyük bir krater karşılıyor. Yolu takip edip Mimic Tear boss'unu kestikten sonra şu güzergahta ilerliyoruz. Sandığa vardıktan sonra görev için gerekli olan Finger Slayer Blade eşyasını alıp Ranni'ye geri dönüyoruz. Bıçağı Ranni'ye verdikten sonra Ranni'den bu eşyayı alıyoruz ve haritanın şu kısmına gidiyoruz. Bize verdiği eşyayı yerine yerleştirdikten sonra yine şu güzergahta ilerliyoruz. Bu arada burada yanınıza Sleep Pot almanızı öneririm çünkü karşınıza Godskin Noble Boss'u çıkacak.
Boss'u kestikten sonra kulenin en üstüne çıkıp Curse Mark of Death eşyasını almanız gerekiyor. Buradan tekrar Ranni'nin kulesine dönüyoruz ama orada onu bulamıyoruz. Grace'i açtıktan sonra geri dönüp bir yanındaki kulenin üstündeki portalı kullanıyoruz. Portal bizi başka bir yeraltı şehrine götürüyor. İlk gördüğümüz eşyayı alıp ilerideki Bonfire'da Ranni ile konuşuyoruz. İlk iki denemede konuşmayacaktır ancak üçüncü denemede konuşmaya başlıyor. Bu güzergahta ilerleyerek Ranni ile konuşacağımız bir sonraki Grace'e varıyoruz. Bu arada bence buraları biraz araştırın. Sağda solda işinize yarayacak bir şeyler çıkabilir. Videoyu çok uzatmamak adına direkt yolu gösteriyorum ben. Burada Ranni ile diyaloğu yorduktan sonra hemen ileride Blade ile kapışıyoruz. Onu kesince çıkan bu anahtarla Rennala boss fight'ı yaptığımız yere gidip sandığın içindeki yüzüğü alıyoruz. Akademiye nasıl girildiğini bilmiyorsanız akademinin anahtarı tam olarak burada, ejderhanın arkasında bulunuyor.
Yüzüğü aldıktan sonra Blade'i kestiğimiz yere geri dönüp ilerliyoruz. Önümüzdeki bölgeyi dümdüz geçmesi biraz zor. O yüzden yanınıza şu eşyadan veya bu incant alıp gelmenizi öneririm. Bu bölgeyi kara parçalarını kullanarak ilerleyip rot yediğiniz zaman da dediklerimden bir tanesini kullanarak kolayca geçebilirsiniz. Göleti geçtikten sonraki Bonfire'dan bu yolda ilerleyerek bir boss fight'a gireceğiz. Eğer bir önceki adımda yüzüğü almadıysanız buradan gerisine ilerleyemezsiniz. Boss'u kesip arkadaki asansörden yeryüzüne doğru çıkıyoruz. Buradan da Ranni'ye yüzüğü teslim etmeye gidiyoruz. Yol üzerindeki ejderhayı kesmek zorunda değilsiniz ama içinden güzel bir büyü çıkıyor. Kesmenizi öneririm. Son olarak yüzüğü Ranni'ye verdikten sonra görevi tamamlamış oluyorsunuz. Ve oyundaki Legendary silahlardan biri olan Darkmoon Greatsword'u alıyorsunuz. Buradan sonrasında kaçırmak istemeyeceğiniz birkaç şey daha var. Öncelikle Ranni'nin kulesine geri dönerseniz Blaid'i buluyorsunuz burada. Ve onu burada öldürürseniz zırh setini, ayrıyetten de silahını alabiliyorsunuz. Blaid'in kafalığını en başta da gelip burada bulabiliyorsunuz ancak ben videoda beraber göstermek için buraya kadar beklettim. Hemen yandaki kuleye girdiğiniz zaman da Salvius'un zırh setini bulabiliyorsunuz. Buradan da Ranni Rise'a, videonun başlarında portal kullandığımız kuleye gidersek Ranni'nin zırh setini alabiliyoruz. Eğer buradan da E J'ye gidip Blaid'in öldüğünü söylerseniz E J'nin öldüğünü görüyorsunuz ve onun kafalığını alabiliyorsunuz.
Eğer görevi tamamladıysanız son boss'u kestikten sonra oyunu bitirmeden önce Ranni'yi summonlayabiliyorsunuz ve Ranni endingini yapmış oluyorsunuz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.